Sevgiyi paylaşmaktır. Sizi ve torunumu görmek için sabırsızlanıyorum. Halis Korhan.
Herkese merhaba, Yalı Çapkını'nda anı bir haberle karşınızdayım. Dizi 98 bölümde final kararı aldı. Seyran ve Ferit, zorlu süreçlerin ardından son kez evlenmeye karar verir. Bu mutlu haberi aileleriyle paylaşırken büyük bir sürprizleri daha vardır. Diğer yanda Serpil'in gizli ve tehlikeli bağlantıları gün yüzüne çıkmaya başlar. Karam, Abidin'e zarar vermek için diğer yanda Serpil'in gizli ve tehlikeli bağlantıları gün yüzüne çıkmaya başlar. Karam, Abidin'e zarar vermek için planlar yaparken Serpil de onun baskısı altında kalır. Ancak İfakat bu tehdidi ortadan kaldırmak için gizli bir hamle yapmaya karar verir. Ferit ve Seyran yeni hayatlarına adım atmak için hazırlıklara başlarken geçmişten gelen sırlar ve gölgeler mutluluklarını tehdit etmeye devam eder. Ve böylece diziyi bitirmeye karar verdiler. Düşen izlenmeler kararı için yeni gelişmelerden haberdar olmak için lütfen kanalıma destek olun. Hoşça kalın.